أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس.
هذا عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Hayırlı akşamlar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Kanal 3 ekranlarında Afyonkarahisar Müftülüğümüzün hazırladığı Hakikatin İçinden programına hoş geldiniz. Bundan böyle Cenab-ı Hak müsaade ettikçe Perşembe akşamları 20-21 saatleri arasında inşallah bu program adıyla birlikte olacağız ve hakikatin damlalarını veya katrelerini birlikte paylaşmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim okunuşuyla başladık. Yeni Hastane Camii İmam Hatibi hocamız Niyazi Sak tilavetiyle başlamış olduk. Hocamıza teşekkür ediyorum. Bendeniz Afyonkarahisar Merkez Vaizi Muammer Ölmez. İnşallah bu programda birlikteliğimiz devam edecek. Değerli hocam, müftümüz Sayın Burhan İşleyen Beyefendi de bugünkü müstesna konuğumuz ve kendisiyle bir konuyu birlikte müzakere etmeye çalışacağız. Ve yine programın içerisinde ilahilerimiz olacak. Onları da Dumlupınar İmam Hatibi Veysel Yüksel hocamızdan alacağız inşallah. Değerli hocam, inşallah programımız bereketli olur, faziletli olur ve bizi izleyen, dinleyen izleyicilerimize güzel hakikatleri ifade etmeye çalışırız. Müsaade ederseniz bugün Cenab-ı Hakk'ın bizim mayamızda var ettiği sevgiden bahsetmeye çalışalım. Ve insanın mayasında var olan bu sevgi yaratıcıdan geliyor. Acaba biz bu sevgiyi gösterebiliyor muyuz? Ya da nedenli göstermeliyiz? Buyurun hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizin iyi dilek temennilerinize iştirak ediyor ve programımızın hayırlı olmasını, verimli olmasını, izleyenlerimiz açısından faydalı olmasını, bereketli sonuçlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Böyle bir imkanı bizlere verdiği için Kanal 3 yöneticilerinden şu an bizlerle birlikte bulunan yönetmen, kameraman, teknik ekipteki arkadaşlarımıza kadar bütün ekibe teşekkürlerimi sunuyorum. Değişik vesilelerle programlarımızı zaten yapıyor idik, iştirak ediyorlardı sağ olsun. Mübarek gecelerde canlı yayın yapıyor Kanal 3. Çok geniş bir hinterlandı var, çok geniş bir izlenme. Ben mesela Erzincanlıyım, hiç haber vermediğim halde her Kanal 3'e programa çıktığımda mutlaka geri dönüşümler alıyorum, geri dönüşler alıyorum.
Evet, ne kadar güzel.
İşte izledik sizi filan. Dolayısıyla İnşallah konuştuklarımızın faydalı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum tekrar. Bu arada soruları falan olursa izleyicilerimizin, canlı yayındayız. Yani bu güzel bir imkan. Programın son bölümünde belki soru alma imkanı da olabilir diye ifade etmek de istiyorum.
Evet, affedersiniz. Interland'ı çok geniş dediniz. Ben de bu Ramazan, geçmiş Ramazan'da Rusya'daydım. Oradan da izleme imkanı bulduk. Yine seyircilerimize telefon numaramızı verelim. Onlar da sohbetimize katılmak, soru sormak isterlerse 0272 246 36 00'dan bağlanabilirler. Sohbetimize iştirak edebilirler.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi bugün hakikaten hayatın merkezinde olan, hayatı yaşamaya anlam katan bir konuyu gündem olarak seçmişsiniz, belirlemişsiniz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Allah sevendir, Allah sevilendir, Allah Rahmandır, Allah Rahim'dir. Cenab-ı Hakk'ın esmasının içerisinde, Esma-i Hüsna dediğimiz onun güzel isimleri içerisinde sevgi merkezi o kadar çok ismi vardır ki, Allah bir kere sevdiği için kainatı yaratmış, sevdiği için insanı yaratmış ve dünyaya, kainata sevgiyi koymuştur. Yani şöyle baksak yanlış olmaz herhalde. Güneşin dünyaya sevgisi olmasa her gün dünyayı ısıtmak için biz ona bir çaba diyelim, canhıraş bir çabayla feryat figan ateşini, efendim ısısını, aydınlığını dünyaya saçmayı verir mesela. Dünyanın sevgisi olmasa yaşamaya müsait bir gezegen haline gelmeyi verir. Efendim toprağın sevgisi olmasa insanın hayat kaynağı olan nebatatı, bitkileri bitirmeyi verir. Bulutların sevgisi olmasa insanın yine hayat kaynağı olan suyu, yağmuru indirmeyi verir. Dolayısıyla sevgi hayatın merkezidir. Bütün bu sevgileri gerek buluta, gerek dünyaya, gerek güneşe, gerek insana, gerek hayvana, içine, fıtratına, bünyesine koyan da sevginin kaynağı olan Allah'tır Celle Celaluhu. Allah sevgiyle muamele etmiş ve yarattıklarının da birbirlerine karşı sevgiyle muamele etmesini istemiştir, arzu etmiştir, emretmiştir. Yani bakın bir misal olsun diye arz edeyim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu iki farklı insanın bir araya gelip de aile yuvasını kurmasını anlatırken Kur'an-ı Kerim'de orijinaliyle arz edeyim. Bismillah ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen diye başlar ayet-i kerimede. Yani Allah'ın ayetlerindendir sizin içinizden, sizin cinsinizden, yani sizin gibi insanlardan sizler için eşler yaratması ama ve ceale beynekum meveddete ve rahme, aranıza sevgi ve rahmet koyması.
Allah daha aile yuvası kurulurken bir şeyin üzerine kurulmasını istiyor. Sevgi ve merhamet üzerine kurulmasını istiyor. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam, Cenab-ı Hak Resulü gönderirken, onun gönderiliş misyonunu ifade buyururken rahmet olasın diye gönderdik, sevgi kaynağı olasın diye gönderdik diyor. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Bütün alemlere, yani sadece insana değil, insanın dışında belki eğer zamanımız olursa, konu açılırsa, Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam'ın kainata, maddeye, canlıya, cansıza, hayvana, insana, çocuğa, büyüğe, yaşlıya, gence nasıl sevgiyle mukabele ettiğine, davrandığına dair çok sayıda örnekler vermek mümkün. Ve Allah Celle Celaluhu onun başarısının sebebini anlatırken de Kur'an-ı Kerim'de yine onun fıtratına koyduğu sevgi ve rahmet duygularıyla muvaffak olduğunu, onun muvaffakiyetine, başarısına rahmetin ve sevginin vesile olduğunu anlatıyor. Bismillah. Febima rahmetin minallahi linte lehum. Allah'ın rahmetiyle sen etrafında bulunanlara yumuşak davrandın. Allah'ın senin fıtratına koyduğu sevgiyle, merhamet duygularıyla sen etrafında bulunanlara yumuşak davrandın. Kaba olsaydın, katı kalpli olsaydın, lenfattu min havlik, etrafından dağılıp giderlerdi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Dolayısıyla sevgi ve merhamet hayatın merkezidir, merkezi olmalıdır. Hele günümüzde yani şu sevgisizliğin, merhametsizliğin bütün örneklerini gördüğümüz günümüzde batılı tasvir safi zihinleri ıdlal eder diye güzel bir sözümüz var büyüklerimizin. Yani çok tasvir etmek istemiyorum ama artık akşamleyin haber bültenlerini izlemekten korkar hale geldik neredeyse. Evet. Acaba bugün hangi başı taşla ezilerek öldürülen ve cesedi çöplüğe atılan bir çocuğun cenazesinin haberini duyacağız? Acaba bugün hangi 3-5 yaşında, 10 yaşında tecavüze uğrayıp boğularak öldürülen ve cesedi yakılan bir çocuğun haberini duyacağız, vahşet haberini duyacağız. Acaba bugün hangi 7-8 sene önce efendim paraları için yaşlı 80 yaşlarındaki annesini babasını katledip de evinin bahçesindeki foseptik çukuruna güven vahşi bir evladın haberini duyacağız diye.
Yani kalplerin katılaşmasından bahsediyoruz.
Evet, elbette yani katılaşıyor.
Evet.
Neden? Çünkü işte o Cenab-ı Hakk'ın kainatın merkezine koyduğu sevgi ikliminden yoksun hale geliyor insan. Şiddet sarmalının içerisine düşüveriyor insan. Artık bizi etkilemiyor merhametsizlik örnekleri, sevgisizlik örnekleri. Bizim kalbimizin kasvetini bile, yani öyle bir katılaşmış ki kalbin katılaşması çok tehlikelidir. Allah kalbin katılaşmasını anlatırken İsrailoğulları ile alakalı ev eşedde kasvehtir. Yani kel hicara, taş gibi oldu, taştan daha da şiddetli oldu diyor der. Çünkü taşlardan öylesi var ki Allah korkusundan dolayı yukarıdan aşağıya düşer. Öylesi de var ki alnının ortasından su fışkırır der. Su çıkar. Bir pınar onun taşın ortasından yarılıverir taş ve içinden çıkıverir der. Yani katı kalp, sevgisiz kalp, merhametsiz kalp taştan daha kötüdür. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Onun için merhametten, sevgiden yoksun kala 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 dünyaya bakın. Yani artık işte Suriye'de bir günde bombalanıp da bir bombayla hayatını kaybeden, aynı günde ölen onlarca çocuğun haberi artık bizi çok fazla etkilemez hale geldi.
Çok fazla etkilemiyor.
Bağdat'ta pazar yerinde patlayan bir bombayla ölen 62 kişinin haberi bizim için vakay adiye, sıradan bir şey haline geldi yani. Dolayısıyla bizim sevgiyi çoğaltmamız, bizim sevgiyi konuşmamız, bizim merhameti hayatın, toplumun, insanın gündemine getirmek için hep beraber bir gayret, bir çaba içerisinde olmamız gerekiyor.
Sarf etmemiz lazım. Evet hocam, topraklarımız sevgide simgeleşmiş isimlerle dolu aslında. Biz toplum olarak, millet olarak sevginin merkezi gibiyiz. Ama bahsettiğiniz örneklerle, ifadelerle son dönemde bu sevgiden bir uzaklaşma söz konusu, kalplerin katılaşması söz konusu. Bir Mevlana'yı, bir Yunus'u düşündüğümüz zaman gerçekten herkese kucak açan, herkese hoşgörüyle yaklaşan, affedici olan, hataları görmezden gelen, yani adeta güneş gibi ayırdım etmeden, hiçbir kimseyi kişiliğiyle, kimliğiyle ayırmadan ısıysa ısı, ışıksa ışık verebilen simalarla dolu. Aslında bizim hani kültürümüzde de bu var. Fakat uzaklaşma söz konusu. En kısa zamanda tekrar herhalde bu sevgi rayına, sevgi yoluna girmekte fayda var.
Ya,
Tabii sevgiyle birlikte, affedersiniz hocam, sevgiyle birlikte bir de ne var? Korku var, nefret var. Allah'ı seviyoruz. Toplumumuzda da böyle şeyler var. Allah'tan korkmak mı daha önemli yoksa Allah'ı sevmek mi daha önemli? Sevgi merkezli konuştuğumuza göre hangisini tercih etmek lazım?
evet. Evet, şimdi tarihimiz hani şeyle dolu dediniz, sevgi örnekleriyle dolu.
Evet.
Hakikaten Mesela Vakıflar Haftası'ndayız şu an.
Evet.
Vakıflar Haftası'nı kutluyoruz. Öyle örnekler var ki ona çok girmek istemem. Belki başka bir zaman konuşma imkanı olur.
İnşallah.
Ama bizim kültürümüzde ismi neredeyse unutulmuş, ünvanıyla tanınır hale gelmiş efendiler vardır. Karınca Çiğnemez Efendi.
Evet.
Karınca Çiğnemez Efendi, bastığı yerde, yürüdüğü yollarda geldiğinden karıncalar haberdar olsun diye ayağına halhal takarak, yani zil takarak yürüyen bir efendi hazretlerinin adıdır.
Ne kadar güzel.
Karınca Çiğnemez Efendi.
Evet.
Yani giderken vahşi hayvanlar, efendim karınca ve benzeri toprakta yaşayan böcekler farkında olmadan üzerine basıp da ayağının altında kalıp ezilmesinler, ölmesinler diye hayvana şefkat göstermiş, karıncaya şefkat göstermiş, akrebe solucana şefkat göstermiş bir kültürümüz var bizim.
Evet.
Yani bir başka efendi hazretlerinden bahsederler. Oturuvermiş, oturduğu yerde cübbesinin yere gelen kısmına bir kedi gelip yatıvermiş. Kalkacak olmuş, bakmış ki kedi uyuyor. Kedi yazık. Uyandırıp rahatsız etmeyeyim deyip eline makası bıçağı alıp cübbesinin kedinin altında kalan kısmını kesivermiş. Şimdi böyle insanlar var bizim hayatımızda. O kadar enteresan örnekler var ki hep böyle sevgiyle muamele eden. Bu kaynağını nereden alıyor? Elbette ki kaynağını Kur'an'dan alıyor ve sünnetten alıyor.
Kur'an-ı Kerim'den.
Yani meselenin özü Kur'an'a ve sünnete dönmektir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah'ı sevmeye dair de, Allah'tan korkmaya dair de ayet-i kerimeler vardır. Ama o korkmalar daha çok takva kelimesiyle ifade edilir. Takva daha çok birisini incitmekten sanki sakınmak gibidir. Sınırlara riayet etmektir.
Evet.
Dikkatli olmaktır. Yani bizim Türkçemizde salt ifade ettiğimiz salt korku değildir. Bir alimimiz şöyle bir benzetme yapar. Der ki, yalın ayaklısınız, çıplak ayaklısınız, pıtraklarla, dikenlerle dolu bir yolda yürümek zorundasınız. Yalın ayaklarla, ayağınızda ayakkabı ve çorap olmadan dikenli bir yolda yürürken nasıl büyük bir dikkat ve itina gösterirseniz, takva sahibi olan insan da hayat yolculuğunda öyle dikkat ve itina gösterir. Yani ben haram işlemeyeyim, yanlış yapmayayım, günaha girmeyeyim, dikkatini ve titizliğini göstermektir. Makbul olan sevgi merkezli bir korkudur.
Evet.
Sevgi merkezli korku ne demek? İncitmekten korkmaktır. Mesela ben öğretmenlikten gelmeyeyim. 6 sene kadar öğretmenlik yaptım. Bir okulda çalışırken Hüseyin Bey diye bir arkadaşımız vardı, coğrafya öğretmeni. Yaşlıca da bir hocamızdı.
Hiç dövmezdi. Şiddet hiç kullanmazdı. Ama seslerini çıkmazdı. Ben de genç, yeni başlamış, idealist bir öğretmenim. Onun o tavrı benim çok dikkatimi çekerdi. Yani öyle bir diyalog kurmuştu ki öğrencileriyle, öğrencileri hocayı incitmekten korkarlardı.
Evet.
Hocayı öfkelendirmekten korkarlardı. Hocadan bir ters bakış duymaktan korkarlardı. Onun sevgisini kaybetmekten korkarlardı.
Evet.
Şimdi Allah'a karşı bizim bezenmemiz, kuşanmamız gereken tavır, onun sevgisini kaybetmekten korkmaktır.
Korkunun kaynağı bu olmalı.
Korkunun kaynağı bu olmalıdır.
Evet.
Cehennemden korkma, yanmaktan korkma değil. Hele çocuklarımıza mesela konudan konuya belki biraz atlıyoruz ama çocuklarımızı yetiştirirken yani kullandığımız dil, sevgiyi yerleştirmeye medar olacak bir dil olmalı.
Evet.
Çocuklarımıza Allah seni yakar, Allah'ın cehennemi var, Allah seni cehenneme atar, Allah seni cezalandırır, Allah senin belanı versin, Allah seni kahretsin filan.
Haşa.
Allah'ı haşa böyle bir şey gibi cezalandırmayı bekleyen artık bir görevli gibi çocuk o küçük dünyasında onu tahayyül etmeye başlayabilir.
Evet. Evet. Hocam, evet. Evet.
Bu hataya düşmemek lazım.
Düşmemek lazım.
Sevgisini kaybetmekten korkmak lazım.
Evet, korkmak lazım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzeldi. Bir reklam arasına gideceğiz. İnşallah sonrasında devam edelim.